Size Flash fanı olmanın ilk ve tek kuralından bahsetmek istiyorum. O da asla mutlu olmamak. Yıllarca dizinin final yapmasını beklersin, dizi boka sarar ve öyle final yapar. Filmin çıkmasını istersin ama neredeyse on yıl sonra çıkar ve hikayesiyle efektleri inanılmaz kötüdür. Yani kısacası ya hem Flash fanı olacaksın hem de mutlu mu olacaksın? Film dedik, dizi dedik, e, ne kaldı geriye? Tabii ki de oyun. Evet, bundan yıllar önce The Flash'ın bir oyunu çıkacaktı ancak o da iptal edilenler arasında yerini aldı. Videoya başlamadan önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü izleyenlerin büyük bir çoğunluğu maalesef kanala abone olmadan geçip gidiyor. O halde videomuza geçelim. Tarihler iki bin yediyi gösterdiğinde Brush Entertainment adlı yayıncı şirket, Bottle Rocket adlı yapımcı şirketiyle anlaşıp The Flash oyununu Wii, PlayStation ve Xbox gibi konsollar için geliştirmeye başladı. Şirket oyunun en başından beri açık dünya oyunu olmasını istiyordu. Oyuna birden fazla şehir ekleyip D C evrenindeki kahramanları oyuna ekleyeceklerdi. Ancak bunun henüz karakterin ilk oyun olmasından dolayı çok erken ve maliyetli olacağını düşündükleri için bu plandan vazgeçtiler. Onun yerine oyuna sadece iki şehir eklemeye karar verdiler. Central City ve Keystone City. Bildiğiniz üzere Keystone ve Central City iki Flash'ımızın koruduğu şehirlerdir. Central City Barry Allen'ınki iken Keystone City ise Wally West'indi. Oyun bu iki Flash şehri arasında gidip gelecekti. Tamam, şehirler hazır. Peki hangi Flash oyunun baş kahramanı yapacaktık? Firma oyunun kahramanı için o zamanların Flash'ı olan Wally West'i seçmişti. Çünkü bildiğiniz üzere o zamanlarda Barry, Crisis on Infinite Earths eventinde kendini feda ettikten sonra uzun bir süre çizgi romanlarda gözükmedi. Karakterin oyundaki hikayesi Wally'nin Flash olmasının ilk senelerini anlatacaktı. Yani bir nevi The Batman filmindeki gibi acemi ama her şeyi yeni yeni öğrenen bir karaktere hayat verecektik. Yani Wally neyi yeni öğreniyorsa biz de onunla birlikte öğreniyor olacaktık. Her şey tamam. Peki oyunun mekanikleri ne olacaktı? The Flash gibi bir karakteri oyuncuya aktarmak pek de kolay değildi. Neticede Flash yaşayan en hızlı insandı. Karakter ne kontrol edilemeyecek kadar ne de oyunda hataları sebep olacak kadar hızlı olmalıydı. Geliştirici ekip ilk başta karakter koşarken etrafı yavaşlatmayı düşünse de bunun görsel olarak iyi olmayacağını düşünmüş olmalılar ki sonrasında bu fikirden vazgeçtiler. En sonunda karaktere birden fazla hız seviyesi eklemeyi düşündüler ve Flash'ın en hızlı olduğu versiyonunda etrafı yavaşlatma modu eklediler. Ancak Flash'ın tek gücü hızlı koşmak değildi. Hortum çıkartmak, süper hızı çıkıp kendini klonlamak ve nesnelerin içinden geçmek de Flash'ın akla gelen bir diğer süper güçlerinden biriydi. Bu özel güçleri oyuna sorunsuz bir şekilde eklediler ancak cisimlerin içinden geçmek yapımcı firmaya oldukça zorluk çıkarttı. Çünkü karakter her nesnenin içinden geçemezdi. Bu oldukça maliyetli ve zor olurdu. Bu sebeple oyuna belli bir hıza çıktıktan sonra cisimlerin içinden geçme özelliği eklendi ve bu sayede Flash'ın tüm özel güçleri oyuna eklenmiş oldu. Oyunda karakter gelişimi için bir kahramanlık sistemi kuruldu. Şehirde gezerken çeşitli görevlerle karşılaşıyordunuz. Bu görevler ekranımıza bildirim olarak geliyor, ve belli bir süre içinde tamamlamanız bekleniyordu. Görevleri tamamladıkça kahramanlık puanınız artıyor ve bu şehrin değişiminde hissediliyordu. Halk sizi daha çok alkışlıyor, şehir güvenliği artıyor ve bu yüzden de şehre daha fazla insan gelip şehri popülerleştiriyordunuz. Neticede herkes güvenli bir şehirde yaşamak istemez mi? Yaptığınız onca kahramanlıkların ardından size özel bir müze açılıyor ki bu da çizgi romanlarda Flash Museum olarak geçiyor. Ve müzenin içi yaptığınız görevlere ait parçalarla dolduruluyordu. Ancak verilen görevleri zamanında yapmazsanız veya yapmamayı tercih ederseniz bu kahramanlık puanınızı olumsuz yönde etkileyecek ve şehirde kaos hakim olacaktı. Bir nevi Gotham City gibi bir şey olacaktı yani. Peki bu oyun neden iptal oldu? Oyunun iki bin dokuz yılının sonlarına doğru çıkması bekleniyordu. Oyunun adı The Flash, The Fastest Man Alive olacaktı. Ancak çoğu şey hala eksikti. Henüz karakterlere hayat verecek seslendirme sanatçıları bile belli değildi. Ancak akla gelen ilk isim Ryan Reynolds'tu. Hatta bu haberler çıktıktan sonra bir dönem bu yalan haber yabancı Instagram kaynaklarında değiştirilmiş bir şekilde dolanıyordu. Ancak bunların hiçbiri gerçek olmadan oyun iptal edildi. Bunun sebebi ise yayıncı firmanın saçma sapan planlarıydı. Kısacası ilk başta küçük bütçeli oyunlar yapıp o oyunlardan edecekleri karlarıyla birlikte Flash gibi büyük oyunlar yapmaktı. Yani borsaya giren yeni bir yatırımcı mısın yoksa oyun mu çıkartıyorsun belli değil. E durum böyle olunca haliyle şirket kar elde edememeye başladı ve şirkete yatırım yapan kişiler de desteklerini çekti. Ardından Brash Entertainment ve Bottle Rocket iflas etti ve Flash oyunu tam anlamıyla iptal edilmiş oldu. Açıkçası bir gün çıkar umuduyla hala beklediğim bir oyun. Bakalım belki bir gün kaliteli bir şirket gelir de yapmak ister ve biz de bir gün doya doya oynarız. Her neyse, o halde bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.